Evet, gelelim sazan sarmalı soruşturmasına. Moda programlarından ve sosyal medyadaki yine tuhaf paylaşımlarla dikkat çeken iki isim. Bahar Candan ve Nihal Candan. İki kardeş sevgili izleyenler, sazan sarmalı soruşturması kapsamında biliyorsunuz gözaltına alınmışlardı. Bu arada Bahar ve Nihal Candan kardeşlerin de aralarında olduğu 3 zanlının gözaltına alındığı soruşturmada kilit bir isim tespit edildi. O isim bir doktor, Refik E. E. Soy ismini açmıyoruz. Bir doktor sevgili izleyenler. Şu anda doktorun firari olduğu belirtiliyor. Bu bilgiyi de verdikten sonra şöyle bir son mesele var. Nihal Candan 12 milyon lira para aktarma paylaşımında bulunmuştu ve bu konuyla ilgili 12 milyon para aktarmayla ilgili kendisine gözaltına alındığında bu paylaşıma dair soru sorulduğunda espriydi o dedi. İşte gördüğünüz gibi kendilerini soruşturmalarda böyle savunuyorlar. Bu arada yeni görüntüler geldi. Adliyeye sevk edildi Bahar Candan ve Nihal Candan. Ama sosyal medyada da çok konuşuluyor. Bahar Candan'ın gülmesi, Nihal Candan'ın gökyüzüne bakması o anlarda adliyeye sevk edilirlerken sosyal medyada konuşuluyor. Sorulan sorulara yanıt vermiyorlar sevgili izleyenler. Bahar Candan gülerek gitti. Nihal Candan'a da mikrofonlar uzatıldığında o da şöyle bir gökyüzüne bakıp hiçbir şey söylemiyor. O anları da ekrana yansıtalım. Bu görüntüler çok konuşuluyor sosyal medyada. Tepkileri değerlendirilmeye çalışılıyor iki kardeşin. Devam ediyoruz sevgili izleyenler. Fenomenler sofrasına bakacağız. Kara para aklamakla suçlu